Sevgili arkadaşlar, bugün falafel yapacağım. Uzun zamandır yapmıyordum. Özlemişiz, biz de yapalım dedik bugün. Şöyle suyumuzu dökelim. Bolcana. Şöyle. Sonra ben birazcık sirke koyuyorum. Yoğurt suyu da koyabilirsiniz. Çok az böyle. Sirkem de ana yapmış. Şunu şöyle itelim. Akşamdan bir paket nohutu ıslayınca böyle kocaman bir dağ kadar <laughs> nohutum oldu. Falafelimizin baharatları zerdeçal, kimyon, karabiber, pul biber, kişniş, tuz ve yan tarafta limon, soğanımız var, maydanoz ve sarımsak. Tabii bu sizin isteğinize göre çoğalır, azalır. Çok sarımsaklı isteyen çok sarımsaklı, daha yeşil isteyen biraz daha maydanoz e, koyabilir. Ama neden karabuğday? Karabuğday glutensiz olduğu için ben kendim e, ağır gluten hastasıyım. O yüzden karabuğday kullanıyorum. Yani glutensiz un kullanıyorum. Ama isteyen dilediği unu kullanabilir. Şimdi nohutumuzu mikserimize koyduk. Bütün baharatlarımızı ekleyip güzel bir falafel hamuru yapacağız. Şöyle ilk önce soğanlarımı ve maydanozumu dökeyim. Zerdeçalımız, kimyonumuz, karabiber, pul biber, kişniş tohumumuz, tuzumuz. Biraz da şimdi limon rendeleyeceğim. Çok az ve yarım limon içine sıkacağım. Şimdi birazcık limon kabuğu. Arkadaşlar birazcık limon kabuğunu kullanırken e, doğal olmasına dikkat edin. E, yani üzerindeki kimyasal pestisitler olmasın. Doğalsa böyle kabuğunu kullanabilirsiniz. Az bir şey. Çok az biraz böyle çay kaşığın ucuyla da karbonat koyuyoruz.
İyi zeytinyağımızdan da döküyoruz tabii ki. Biraz. Falafelimizin hamurunu çektik. Şöyle bir, bir kaba boşaltayım. Baharatları isterseniz bu aşamada da koyabilirsiniz. Ben karıştırırken koydum ama. Şimdi nohutumuzu, baharatlarımızı, soğanımızı, maydanozumuzu hepsini çektik. Falafel hamurumuzu hazırladık. Eldiven takmamın sebebi e, sarımsak, soğan olduğu için hani elime koku sinmesin diye elimde yıkadım. Şimdi iki, iki kaşık unum vardı, onu da ekleyeyim. Şu kadar. Tuzu da biraz az olduğunu düşünüyorum. Biraz fazla e, yaptım. Şimdi biraz özellikle fazla yaptım. Çocuklara da vereceğim. Oldukça çok çıkar. İyice yoğurmam gerekiyor bunu. Hep isterdim bu renk olsun. Böyle yeşili bayılırım. Yeşil falafel. Süper. Arkadaşlar isterseniz bunları böyle yuvarlak yuvarlak yapıp bol yağda veya fritözünüz varsa onu da kızartabilirsiniz. Patates gibi. İsterseniz tavada az bir şey, az bir yağla daha böyle ince bir şekilde köfte gibi yapıp kızartabilirsiniz. Ama orijinali yuvarlak ve bol yağın içinde fritözde veya da bir tencerede, tavada her neyse bol yağın içinde kızartmak. Tamam, yoğruldu. Şimdi bir de sosunu göstereyim ben size. Tahinli sosu var bunun, özel bir sos var. O da harika oluyor. Bir de onu göstereyim. Şimdi yapmış olduğumuz falafele bir de sos yapalım. Sos çok yakışıyor. Sossuz falafel düşünemiyorum. Öyle diyeyim.
Tahinimizi koyduk. Şimdi tuzumuzu koyalım. Şöyle az bir tuz atalım. Sonra ekleriz yine. Sen şöyle çekil. Birazcık yağımızı, zeytinyağımızdan da koyalım. Ondan. Limon suyumuzdan da şöyle bayağı şöyle, şöyle limon suyumuz. Bolcana limon suyu ben koyayım. Biz nasıl olsa limonu çok seviyoruz. Babam gibi. Şöyle iyicene karıştırayım. Yani bu limon, <laughs> limon suyu yetmeyecek. Ben daha kabuğundan da koyacağım. Aroması iyice geçsin diye. Bu arada karabiberimi unutmayın. Biraz karabiber. Az bir şey. Tuza gerek yok. Tuz koymuştuk. Çok az bir su. Şöyle açmak için tabii ki. Sosumuz biraz akışkan hal alsın. Aslında bu sosu her şeye kullanabiliriz. Balığa bile kullanabiliriz. Fakat içinde sarımsağı çok fazla koymamak gerekir. Sarımsak biliyorsunuz çok durdukça keskinleşiyor. Kokusu çok keskinleşiyor. O yüzden çok az kullanın. Ben biraz da şey alayım. Limon kabuğu. Şuradan birazcık şey yapayım. Şöyle yağ kızgınlığına bir bakalım. Falafelimizi kızarttık. Sosunu da yaptık. Şöyle kocaman bir tabak oldu. Tahin sosumuz da hazır. Daha çok Mısırlılarda ben görmüştüm bunu.
Deneyelim.
Şöyle bir tanesini deneyelim. Şöyle yakında. Ben şöyle iyice.
Gerçekten ama gerçekten istediğim gibi oldu. Şahane. Şimdi az bir şey şöyle sosundan. Dışı çıtır, içi gerçekten yumuşacık. Gerçekten nefis oluyor. Hiç ölçüyü falan bakmayın. Yapmak isteyen veganlar ve vejetaryenler için. Fakat yağı çok iyi kızdırmanız gerekiyor. Hiç ellemeyin, karıştırmayın, sallamayın. O kendi kendine zaten bir şekilde toplanıyor. İster ekmek arası döner gibi ekmek arası salatayla yenebilir. Sevgili arkadaşlar, kanalımı izlediğiniz için, beğenip yorum yaptığınız için, abone olduğunuz için size çok teşekkür ediyorum her defasında.